Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuzla karşınızdayız. Bu videoda yoğun istek üzerine Galatasaray-Fenerbahçe derbisini oynamak durumunda kaldık. Ve şimdi oyunumuza başlayacağız. Yamada Lig T V logosu bulunmakta. Buraları geçelim. An itibariyle geçemiyoruz. Nedenini anlamadık. Şimdi geçtik. Evet, işte
Welcome to E A Sports live coverage.
Yamayı görüyorsunuz. Spor Toto Süper Lig.
The game, of course, under floodlights this evening. Time that we went straight to the Veltins Arena. Our commentary team is Martin Tyler.
Galatasaray ile Fenerbahçe mücadelesini size sunacağım.
Hello, Baskin, I'm Martin Tyler. Veltins Arena.
Türkçe spiker olarak.
It is top time in Turkey. Galatasaray against Fenerbahce.
İşte reklam panolarını görüyorsunuz.
In the European side of uh, Istanbul, and Fenerbahce have to go across
Bruno Alves görüntü, Emmanuel Eboue.
<laughs> It is extraordinary geography for a game of this magnitude.
Mehmet Topal, işte face'leri görüyorsunuz. Yüzler ne kadar benzemiş. Özellikle Mehmet Topal'ın burnu. Volkan'ın bı- bıyıkları gözümüze çarpıyor ve Selçuk İnan. Evet, güzel face eklemişler. Galatasaray, Kalede Muslera, Samada Emmanuel Eboue, Semih Kaya, Aurelien Chedjou, Alex Telles. Orta alanda Selçuk İnan, Felipe Melo ve Sneijder. Solda Bruma, ileride Drogba ve Burak Yılmaz. Fenerbahçe'nin on birinde ise Volkan Demirel, Gökhan Gönül, Bruno Alves, Egemen Korkmaz, solda Caner. Orta alanda Raul Meireles, Mehmet Topal, Dirk Kuyt, Emre, ileride Musa Sow ve Emmanuel Emenike. Maç başlamak üzere. Lig T V'de maç başladı.
First the chip.
Derbilerin derbisi başladı. Emre, Emmanuel Emenike. Emenike, Melo araya girdi ama başarısız.
Each other, those two.
Emenike şut, kaleci Muslera.
Long way out, but they had no problems at all.
Muslera başarılı. Eliyle hemen topu oyuna soktu Alex Telles. Bruma. Selçuk. Selçuk arkadan bir müdahale var Gökhan Gönül'den.
Alex Telles, Fenerbahce
Alex Telles. Gökhan kaptı. Mehmet Topal. Caner aldı. Caner aldı. Türk Telekom Arena'da ıslık sesleri. Vuruş.
saw it all the way, the goalkeeper.
Henüz sekizinci dakika iki şut Fenerbahçe'den geldi. Ben de Galatasaray'ı almak durumundayım. Çünkü Galatasaray'dayım. Bunu gizlemeyeceğim arkadaşlar ama.
Drogba. This is like A kid in the playground.
En azından objektif bir yayın yapmaya çalışacağım.
He's never changed. Just wants the ball.
Wesley Sneijder.
If, it, if his team Yeah, he wants to be involved.
Sneijder çekti topu. İçeride Burak el kaldırdı. Burak kafa.
Opportunity may be here.
Savunma uzaklaştırıyor. Emmanuel Emenike. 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 Semih devreye girdi ama top Mehmet Topal'da kaldı.
Turnover of possession.
Mehmet Topal. Mehmet. Halen top onda. Emenike ile oynadı. Emenike sağda Musa Sow'u gördü. Musa Sow çok güzel bir hareket yaptı. Pas sağa akladı. Emenike'ye doğru son anda uzaklaştırdı.
Have to say, poor attacking play in the first place. Didier
Drogba bir çalım attı. Çok güzel. Gücünü de kullanarak şimdi ve Sneijder. Drogba top istedi ama Gökhan. Gökhan uzaklaştırdı.
the defender.
Emmanuel Emenike. Dakika yirmiye girdik.
Until that challenge.
Chedjou.
Aurelien Chedjou.
Semih. Ebo'yu gördü. Ebo'ya Burak'a attı ama ondan önce Caner. Drogba.
Great opportunity.
Bruma gitti. Bruma çalımını attı.
That looked
Bruma orta yapamıyor.
decent cross.
Galatasaray yükleniyor. Sol taraftan Alex Telles'le.
Wasn't really attacking it. Defender could deal with
Alex Telles. Alex Telles pasını verdi. Ver kaç yapacaklar mı? Başarısız oldu.
this give away to the opposition.
Başarısız oldu. Araya giren Mehmet Topal. Gökhan. Gökhan aldı. Drogba'nın omuz müdahalesi var.
And it's back with Galatasaray.
Aldı. Melo.
Easy to get the ball like this in midfield.
Melo da kaptırıyor.
You need a player with a bright mind, and he's done that, this player.
Taç Fenerbahçe'nin. Hemen kullandılar.
Dirk Kuyt, looking good, this move.
Kuyt. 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 Orada neler olduğunu bilmiyoruz. Hakem devam ettirdi. Emenike, Musa Sow. Fenerbahçe'nin baskısı var. Bir şut daha Muslera. Atak devam edecek. Meireles çeviremedi. Şimdi Galatasaray kontra atağa çıkabilecek mi Burak Yılmaz?
Didier Drogba.
Ama hemen Mehmet Topal'ın müdahalesi var. Hemen Mehmet Topal'ın müdahalesi geldi. Orada sol taraftan topu sürüklüyor. Mehmet Topal karşısına ve Sneijder defans yapmak durumunda kaldı. Atağa girdi. Emanuel bu oyunu bozdu. Şimdi sağ tarafta Sneijder'le atağa çıkacak takım Galatasaray. Galatasaray pası aktardı.
Melo.
Şimdi Melo'yla atağa çıkıyoruz. Melo. Melo gidiyor. Melo yine geçmedi. Yine geçmedi. Etten duvar örmüş durumda Fenerbahçe. Şimdi Musa Sow. Orta alanda oyunu kuruyor. Emenike. Chedjou.
Didier Drogba. Well, they've been uh, thwarted here.
Drogba. Drogba. Drogba gidiyor.
It's a sign they've got things to
Bruno Alves de güçlü. Drogba da güçlü. Bakalım ne olacak? Gökhan iki kişi durdurdu.
defensive clearance that was.
Selçuk. Selçuk ortasını yapıyor.
Quite the cross it looked.
Egemen. Egemen.
Centered in the first place.
Burak'ın presi sonuç getirmedi. Mehmet. Melo araya girdi. Çok güzel. Şimdi pas aktardı. Yine geçmedi. Yine geçmedi.
Interception is made.
Orta alan mücadelesiyle geçiyor oyun daha çok. Musa Sow. Musa Sow ilk yarı bitmek üzere.
Uzatma kaç dakika verdi? Hiçbirimiz görmedik.
Really strong pull
Yine Drogba derken maçı bitiriyor hakem. İlk yarı Galatasaray sıfır, Fenerbahçe sıfır.
nil at the break. Gripping, hasn't it?
İşte Lig T V logosunu da görmüş durumdayız.
About their business. They're very much as predicted.
İkinci yarıya hemen başlayalım.
Nothing to separate them as yet. They're level.
İkinci yarı başlıyor. Drogba ve Burak'ın santrasıyla Melo.
So to Galatasaray, who started
Semih'ten Melo'ya. Emmanuel Eboué. Taç Galatasaray'ın. Wesley Sneijder.
with a threat here, Wesley Sneijder.
Sneijder, Sneijder.
One back.
Klas bir pas düşüncesi ama olmadı. Caner oyununu bozdu. Musa Sow.
Dirk Kuyt.
Kuyt. Sow. Sow. Sow.
That's a fine tackle.
Araya giriyoruz.
Now they're helping him out.
Melo müdahalesi başarısız. Şimdi sol tarafta Caner atak yaptı. Ortası ceza sahasına. Hiç kimseye gelmiyor top. Taç Galatasaray'ın oluyor.
He's quite happy with that cross. It's a weak one, really.
Teles'le oyun başladı. Bruma.
Options available on the bench for the away side.
Alex Telles. Alex Telles üzerinden bir pas attı. Çok klas. Bruma.
Didier Drogba.
Drogba yine geçemedi. Kuyt'ın müdahalesi. Sneijder. Melo. Tek paslar. Galatasaray oyunu açmaya çalışıyor. Pas isabeti Fenerbahçe'nin biraz daha üstünlüğü var. Bunu hepimiz gördük şu an.
Oh, what a vital stop.
Mehmet Topal. Mehmet Topal.
Now, referee here.
Selçuk'un müdahalesi, kart gelecek. Sarı kart Selçuk.
Well, the ref's given a foul here, and it's a bad one, yellow.
İşte pozisyon.
Yeah, no surprise there at all.
Topal yerde. Ve bu arada Christian Baroni
Decisions like this one in the game. We're going to see uh, tactical substitution here, I'm sure, to try and turn this into a win.
Mehmet Topal'ın yerine oyuna girdi. Egemen. Uzun bir top. Selçuk. Pas ve Sneijder. Sneijder pası verdi Burak. Burak sıyrılamıyor. Fenerbahçe'nin takım halinde mükemmel bir savunması var. Bunu hepimiz görüyoruz şu anda. Bruma sağ taraftan aldı topu, sürüklüyor. Bruma gidiyor. Bruma gidiyor. Sneijder el kaldırdı, top istedi. Ve Sneijder çekti topu. Sneijder pas. Bruma.
Which way is he going to go?
Bruma tekrar Sneijder'i gördü.
It's on either side.
İçeride Drogba top istiyor. Sneijder orta gelecek mi?
He's got his pocket.
Yine bozdular. Yine bozdular.
Into the middle.
Henüz kayda değer bir hata yok Galatasaray'ın.
That's a real tussle for the ball there.
Uzun bir top geçmedi. Out.
The referee points for a goal kick.
E, bu elini kaldırdı. Özür diliyor. Dakika yetmişe doğru ilerliyoruz. Egemen. Ne oldu orada anlamadık.
Emenike is caught offside.
Emenike offside'daymış. Şecu. Selçuk. Selçuk nereye?
Interception in his own defensive zone.
Here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen.
Solda Caner karşısında Eboue'yi aldı. Eboue'ye geçti. Verkaç başarılı. Şimdi solun pasında Caner topla buluştu sol tarafta. Atak geliştiriyor Fenerbahçe. Dakika yetmiş iki. Orta ceza sahasına doğru Muslera son anda yumrukladı. Atak devam ediyor Christian Baroni ile. Fenerbahçe'nin baskısı var. Baroni Melo topu kesti. Atak devam ediyor. Pas yerden Emenike golle buluşabilir. Emenike vurdu. Top dışarıya gitti. Müthiş bir pozisyon kaçtı sevgili seyirciler işte. Emenike'nin de yüzünü görmüş durumdasınız. Face gayet başarılı. Yama gayet başarılı. Galatasaray kalesi belki de maçın en tehlikeli pozisyonu buydu. Müthiş bir tehlike.
Sanchez.
Şimdi Wes Sneijder. Sağda Emmanuel Eboué tek başına.
He's coming forward.
Burak da içeri yardım etmedi. Eboué gidiyor. Eboué gidiyor. Eboué ortasını yaptı. Burak kafayı vuracak mı? Burak vurdu.
Terrific work.
Nereye çevirdi sonrasında topu, orta açma çabaları ama Selçuk yetişiyor. Burak'ın hatasını kapatıyor. Selçuk.
Goal.
Galatasaray tekrar oyun kuracak. Alex Telles.
Thinking the away side, time for a change.
Melo. Melo çalımını attı. Melo gidiyor. Melo kaleye vurdu savunma.
Comes in with a tackle.
Sneijder orada oyunu bozuyor.
We're running out of time here.
Semih.
Match
Galatasaray bu aralarda presini arttırdı. Didier Drogba. Didier Drogba çalımını attı. Pasını geçmedi. Ama Burak'ın ayağı müdahalesi var. Başarılı.
Sanchez.
Wes Sneijder çalım. Drogba'yı gördü. Güzel bir pas düşüncesi ama geçmedi Egemen'den.
That's great defending there.
Şimdi sağ taraftan Eboué ile yükleniyor Galatasaray. Atak devam ediyor. Orta ceza sahasına Didier Drogba vurdu. Direkten döndü. Aman tanrım neler oluyor. İkinci pozisyon ve top ağlara gitti. Didier Drogba. Dakika seksen yedi. İlk videomuzda da dakika seksen sekizde golü atmıştı sevgili seyirciler. Ve klasik gol sevincini yaşıyor Didier Drogba. Spor Toto Süper Ligi'nde. Evet. Şimdi Fenerbahçeli arkadaşlar kızacaklar. Sonuna kadar haklılar. Şimdi diyecekler ki Galatasaray ne bok oynadı da sen ne bok oynadın da bu golü hak ediyorsun. Onlar da haklı, o kadar pozisyonda gol olmadı ama futbolun altın kuralı var. Atamayanı atarlar. Bunu da herkes biliyor ve Didier Drogba bu hatayı değerlendiriyor sevgili seyirciler. Dakika seksen yedi, gol Didier Drogba.
Well, they need their supporters in this situation, I think.
Oyun yeniden başlıyor. Çok kısıtlı bir süre var Fenerbahçe için. Belki de beraberliği yakalayacaklar ama
To encourage them. They are, but I think they're a bit nervous because
şu anda Emmanuel Eboué ile yüklenme çabasında Galatasaray. Caner'i Caner'i geçemiyor. Taç Fenerbahçe'nin. Bu arada Burak'ın ayak müdahalesi var. Hakem oyunu devam ettirdi. Faul beklentisi vardı Fenerbahçelilerin. Burak tekrar ayak koyuyor. Caner. Caner sıyrıldı. dört dakikalık bir uzatma var. Caner gidiyor. Felipe Melo onu kovalıyor. Melo onu kovalıyor. Caner halen süratli. Caner halen süratli. Melo'yu da geçti. Orta ceza sahasına doğru. Kim var orada? Emmanuel Emenike. Emmanuel Emenike vurdu. Sağma dönen top. Karambol anı. Emre. Sow. Baroni. Belki de bir bir olacak. Bilemiyoruz. Atak devam ediyor. Muslera son anda uzanıyor. Muslera son anda uzanıyor. Ve hakem maçı bitirdi sevgili seyirciler. Galatasaray Türk Telekom Arena'da bir sıfırlık galibiyetini Didier Drogba'nın sekseninci dakikadaki golüyle alıyor. Ve Fenerbahçe rakibi Ezeli
Over their neighbours.
İşte izliyorsunuz sevgili seyirciler, gol sevinci. Burak'ın da yüzünü gördünüz burada. Muslera'nın face'ini biraz başarılı olmuşlar diyebilirsiniz, özellikle saç kısmında.
So it's
Ezeli rakip Fenerbahçe'yi bir sıfır mağlup etmeyi başarıyor ve
And until next time.
biz de yayınımızı sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Maçın sonucu Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Yine yeniden buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.